Selamlar. Mount and Blade 2 Bannerlord'un 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl nüfus kazılır, kazılır yalnız, kasılır, işte nasıl asker sayımız arttırılır onları göstereceğim abi. Önce şeye giriyoruz, krallığa giriyoruz. Politikalardan şey yapıyoruz. Halk konseyi diye bir şey var abi. Bu size her gün bir tane şey veriyor. Sürekli. Bir tane nüfuz veriyor. Politikalarda sürekli bunları falan işte açın. Her gün bir nüfus puanı, 5 nüfus puanı. Bakın mesela Kutsal Majeste. Bunu açarsanız 5 nüfus puanı kazanırsınız. Önce tabi şey açıyorum ben. Bu her yerleşim yeri Halk Konseyi. Bunu açıyorsunuz abi. Niye eksi 89'a gittim? <clears throat> Neyse. Halk Konseyi'ni açıyorsunuz. Ondan sonra asker sayınızı arttırmak için de neydi o? Kraliyet muhafızları var. Kraliyet muhafızlarını açıyorsunuz. Bu size 80 şey veriyor. 80 kapasite veriyor ve kaç askeriniz oluyor? 199 askeriniz oluyor. Nüfuz nasıl kazanılır abi? Mesela şununla bir kapışalım biz. Tamam mı Mangus'la? Saldır dedim. F1, F3 charge'lasınlar abi hemen. Bunları kazandıkça abi size nüfuz geliyor. Nüfuzla da klana nüfussuz adam alabiliyorsunuz. Nüfuzla ordu kuruyorsunuz. Mesela ordu kur diyorsun. Orada bir nüfuz istiyor senden. Başka klandaki adamların lideri. Nüfuz istiyor. O nüfuzu karşılayabilirsen senin orduna katılıyor ve ordun 200 asker sınırını geçiyor. Ne kadar çok asker alırsan o kadar iyi oluyor. Özellikle şehir kuşatmalarında. Şehir kuşatmalarında fazla askeriniz olmazsa çok zor. Mesela 200'e 500 dışarıda yenebilirsiniz ama şehirde yenemiyorsunuz abi. Çok sıkıntılı bir durum. Şöyle hemen hızlı hızlı. Hadi abi. <coughs> Bu taktikler falan bayağı iyi ya. Ben tabi şimdi hızlı hızlı videoda göstermek için yaptım da.
Bu arada oyuna yeni başlayacak olanlar için söyleyeyim. Askerleri idam etmeyin abi. Bu aldığınız lordları idam etmeyin. Klanınıza eğer başka bir krallıktan klandan adam alıyorsanız onlar gelmiyor size. 7.1 ün kazanmışım. Eksi 89'du. Bakalım şimdi kaç olmuş. Artık benim mahkumumsun dedim. Şunu al. Atlıları alıyorum sürekli, artık şey yapıyorum. Eksi 82'ye çıktı abi. Şimdi bir gün falan bekleyelim. Bakalım nasıl oluyor. Burada bir süre bekle dedim. Eksi 73'e düştü. Her köy ve kale için size nüfuz getiriyor. Bak abi bu kurt postular bendeydi. Benim klandan çıktılar. Bakın 0.7 nüfus kazandım. Eksi 73 oldu. Niye eksi <laughs> 73 oldu hiç şeyim değil. Neyse. Yani böyle böyle sürekli kasıyorsunuz nüfuzu. Bu arada bu kaçmaya çalış olayı falan. Okey, join us. Kurt postları. Klana alım da böyle oluyor abi. Kurt postları şimdi ben klanıma aldım. Aylık bir şey yapıyorsunuz. Mesela bakalım. Kurt postlara da maaş veriyorsunuz. Sürekli böyle böyle. Ordu kurmayı da göstereyim diyeceğim de nüfuzum yok. Ordu yarat diyorsun abi. Bunu alıyorsun, bunu alıyorsun. Nüfuz maliyeti 32. Ordu kurmayı da göstereyim. Yeterli nüfuz yok diyor. Bunu çıkar, bunu çıkar. Mesela bunu al, yeterli nüfuz yok. 19. Şu maliyetlerden işte yapıyorsunuz abi. Böyle alıyorsunuz. Ordu kuruyorsunuz. Bunlar size katılıyor. 44, 61. Mesela kaç kişi oluyoruz? Ya oluyoruz bayağı bir kişi. <laughs> Hesaplayamadım şimdi. Başka ne gösterecektim unuttum. Ya başka gösterecek bir şeyim kalmadı. Bu videoluk da bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz, oyunla ilgili sormak istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Her türlü öneri ve görüşlerinizi açayım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.